Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz. Fakirliği ortadan kaldırmak için. İktidarın asıl görevi budur. Sadaka dağıtmak, erzak dağıtmak, kömür dağıtmak değil. Hayır hasenat işlerini hayır kurumları yapar, vatandaşlar yapar. İktidarın görevi o muhtaç durumdaki milyonları o muhtaç durumdan kurtaracak adımları atmak. Onların alım gücünü, refah seviyesini arttırmak. İşte bunu yapacağız. 22 seneden beri bıkmadan, usanmadan uyguladıkları borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine milli görüş ekonomisini, üretim, istihdam, ihracat odaklı ekonomi modelini uygulayacağız inşallah. Projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, kitaplarımız hazır. Hepsinden önemlisi makam ve rakam için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır, kadrolarımız.